Kazası ve etkili bir yoğunluk var sevgili dinleyenler. yüzde altmış seviyesinin üstünde şu anda trafik yoğunluk ortalaması. E, dediğim gibi kaza sayısı epey fazla. Şimdi aynı zamanda ekranda mıyız? Evet, YouTube'dan da yayına çıktık. E, X hesabı Radyo Trafik Cezayir Doğan. Buradan takip edebilirsiniz. YouTube Cezayir Doğan kanalını açtık, e, kısa bir süre önce. Oradan takip etmeniz mümkün. Şimdi şu kazalarla ilgili bize gele-, gelen görüntüleri arkadaşlarım ekrana versinler. Onları ekrana taşıyalım. Dediğim gibi sosyal medyadan, YouTube üzerinden, e, X hesabından takip etmeniz mümkün. Yayının bu bölümünü bir on dakika kadar, e, görüntülü yayında kalacağız aşağı yukarı. Şimdi kaza noktaları Anadolu tarafında sevgili dinleyenler, Kavacık Köprüsü altında Fatih Sultan Mehmet yönünde bir kaza oldu. Kavacık Köprüsü altında Fatih Sultan Mehmet yönünde bir kaza oldu ve bölgede, e, etkili bir trafik yoğunluğu oluştu, ortaya çıktı. E, hala Ümraniye Köprü bir hayli kalabalık. Daha geriye gittiğimizde Kartal'dan Ataşehir'e doğru da ciddi bir yoğunluk var. Ankara yönü Ümraniye Ataşehir Dudullu trafiği Tem'de sürüyor, devam ediyor. E beşteki tablo. E, Kartal Köprüsü'nden Avrasya Tüneli'ne, Kartal Köprüsü'nden Avrasya Tüneli'ne kadar oldukça yoğun. Arada açılmalar var ama bir hayli kalabalık, e, D yüz E beş. Çamlıca rampadan Zincirlikuyu'ya doğru yine etkili bir yoğunluk var. Haberiniz olsun. Yakın katılımlar kesinlikle Nakkaştepe çok iyi. Diğerleri kalabalık hala. Altunizade katılımları öyle. Tünel mi köprü mü? Ünalan'dan sonra tabii her iki tarafa doğru yoğun trafik var ama tünel biraz daha zaman kazandırıyor günün sonunda. Aksi yönde de, aksi yönde de, e, şu dakikalarda Bostancı Maltepe trafiği etkili E beş. Hemen Avrupa'ya geçelim. Birden ikiden geçtik. Edirne yönü otoyolda sorun yok. E beşte çok önemli sorunlar yok. Edirne yönü ama rampada kaza var. S rampası oradaki yoğunluğun sebebi. Ters yön Avrupa Anadolu, Bahçeşehir, Altınşehir, Gazi Osman Paşa, Seyrantepe, ikinci köprüye Anadolu'ya doğru trafik etkili. D yüzde, e, burada TÜYAP'tan sonra başlayan trafik yoğunluğu var. Küçükçekmece'ye kadar aralıklarla sürüyor. Ardından yol akıyor ama Merter Haliç etkili, Haliç Zincirlikuyu yine akıcı. Basın Ekspresi iki yönde çok yoğun. O üç Tem'e doğru çok yoğun. Aksi yönde de, e, sabah trafiği var. Özellikle E beşe katılım noktasında. Aksi yönde iki hatta üç ayrı kaza oldu. Otogardan başlayan trafiğin sebebi bu. yüz yılda bitiyor. Otogar yüz yıl arası çok yoğun. Ondan sonra yol açık. Bağlantı kuracağız, e, O üçe az sonra. Ok Meydanı bağlantı yolu E beş yönünde oldukça kalabalık sevgili dinleyenler. Bomonti Tüneli lütfen uzak durunuz. Niye? Çünkü tünelde bir kaza oldu.
E, Piyalepaşa yönü tünele doğru her nokta hala çok yoğun. Hala çok yoğun. Silahtarağa'da başlıyor. Aslında e, buranın trafiği Silahtarağa'da başlıyor. Silahtarağa Tüneli, Bilgi Üniversitesi oradan devam ediyor. E, tünel Bomonti yönüne doğru sevgili dinleyenler. Miniatürk'ten başlayan trafik var. Sütlüce Sapağı Ok Meydanı bağlantısından döner dönmez oradan başlayan trafik. Hepsinin sebebi bu kaza ve akabinde oluşan, geriye doğru oluşan yoğunluk. Büyükdere'de Hacı Osman trafiği sürüyor. Maslak Levent devam ediyor Beşiktaş yönü. Balmumcu dört Levent ve Maslak'ta Sarıyer yönünde rutin sabah trafiği var. O üç yüzyıl. Şu an görüntüde ağır hasarlı kaza. Münir Bey de hatta aynı zamanda. Günaydın.
Günaydın efendim. Hayırlı günler diliyorum Cezayir Bey.
Sağ olun.
Şimdi ben kaza yerinden geçtim.
Buyursunlar.
Yüzyıl matbaacıların içine girdim. Oradayım da. Ee, şimdi gerçi YouTube'dan da ben şu anda açamadığım için araç kullanıyorum ama Bluetooth'tan rahat konuşabiliyorum. Ee, kazayı zaten sizler de görüyorsunuz. Aracın birisi bariyerlere e, teğet duruyor. Bir tanesi de zaten ona arkadan vurmuş. Araç öyle dönmüş.
Evet.
Ekipler orada. Çekici falan ben göremedim, yoktu. E, çekicilerin falan gelmesi uzun sürer gibi geliyor bana. Yani buranın bir saate yakın anca bence kaldırabilirler.
Evet, bayağı ağır hasar.
Ee,
Bu araç döndüğüne göre demek ki şiddetli bir çarpışma oldu.
evet. Evet, muhtemelen arkadan sol taraftan vurmuş, bir tanesinin sol tarafı zaten bayağı hasarlı.
Hı hı.
Yani e, biraz zaman alacak oranın açılması. Ondan sonra zaten trafik çok rahat.
O önde bir kamyonet var. O da e, karışmış mı kazaya?
Onu inanın dikkatimi çekmedi. Çünkü yol açıldı.
Anladım.
Fazla da şey yapmak istemedim.
Do- doğru yapmışsınız.
Trafiği de etkilemek istemedim.
Doğru yapmışsınız.
Yani geçtikten sonra dedim bağlanayım.
Peki. Tamam.
E, herkese de hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkürler.
Bu arada ben de pazar günü sabah çıkmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun.
Pazar sabah çıkmayı düşünüyorsunuz. Tamam.
Evet. Dedim birazcık daha rahatlar herhalde.
Twitter'dan yazın ama. Ankete katılın ama. Tamam.
Peki.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Eksik olmayın.
Hayırlı günler.
Saygılar bizden. Anketimiz var. Ne zaman yola çıkıyorsunuz anketi. Ee, hem X hesapları, işte Radyo Trafik, Cezayir Doğan hesaplarından katılmanız mümkün. Hem de e, bizim WhatsApp kanalımız var. Radyo Trafik WhatsApp kanalı. Kaçtı en son takipçi? yüz, yüz altmış, yüz yetmiş bin civarında değil mi kanalda? Kaç kişi vardı Mert? Ha, yüz kırk mı? E Allah söyletti canım, yüz altmış olur bugün. Birazdan olur. Ee, hedef iki yüz bin. Orada WhatsApp kanalında e, Radyo Trafik'in e, buradan da katılmanız mümkün ankete. Ne zaman yola çıkacaksınız? Önemli, lütfen e, katılımınızı bekliyoruz. Bir referans oluyor hakikaten. Oradan çıkan sonuçlar, yıllardır yapıyoruz bunu. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü Anadolu yönü araç arızası var demiş dinleyicimiz ve şimdi ekrana Köprüyü taşıdık. YouTube bu arada Cezayir Doğan kanalından şu anda ortak yayındayız. Bu kaza noktalarından gelen görüntüleri paylaşıyoruz ya da etkili trafiğin olduğu yerler. Evet, köprü birde şu an Anadolu yönünde araç arızasından dolayı etkili bir yoğunluk var. Zincirlikuyu'dan başlıyor. Yıldız şu an çok net, dediğim gibi ekrana verdik orayı, kamerayı açtık. Yıldız şu an gayet iyi. Ee, Yıldız'ı kullananlar hemen e, rahatlıkla ana yola, köprü ayağına çıkabiliyor, bağlantı kurabiliyor ama E beşte olanlar Zincirlikuyu'dan etkili trafiğe dahil oluyor. Ee, bu görüntü de şu an köprünün görüntüsü de ekrana taşındı. Gümüşpala yan yoldaki kaza kaldırılmış, yol açılmış. Yan yol ana yola göre daha akıcı. Haberiniz olsun. Gümüşpala yan yol bayağı bir trafiğe sebep olmuştu sevgili dinleyenler. Şimdi de Gümüşpala'ya kameralarımızı çevirdik. Ekrana orayı veriyoruz. Gümüşpala yan yol şu an ekranda. Yani bir açılma var ama öyle çok da rahat değil. Hala e, araç sayısı oldukça fazla. Kameradan da bunu görebiliyoruz. Uygulamada dar yollarda ve trafik yoğun olduğu yerde olması yazık. iki yüz on iki önü şu an tam yoğunluk trafik uygulaması. Ee, ha, anladım. Fahrettin Bey. Kanarya Mahalle sorumlumuz. Güzel. Bak bunu da hemen şimdi anlatacağım. Fahrettin Bey, Kanarya Mahallesi e, sorumlumuzdan gelen bilgi. Uygulamaların böyle yolların çok daraldığı yerlerde olmaması gerektiğine işaret ediyor. Yer bildirmiş, onu söylemedim değil mi? Ağzımdan kaçmadı. <laughs> Peki, e, söylememeye gayret ediyoruz. E, haklısınız. Yani orada bir e, şeye, trafiğe de dikkat etmek lazım uygulamaları yaparken ama işin asayiş tarafı var. İşte orada hepimizin güvenliği söz konusu olabiliyor. O zaman şeye bakmıyor tabii. E, rutin bir uygulamaysa haklısınız ama ani gelişen hadiseler olabiliyor. Ee, bayramda gidemiyorum Ziya Demirtaş. Ziya Bey de burada İstanbul'da. Peki. Ee, bir kuru isteği daha var. Beypazarı'nı buraya taşıyacağım ben bu gidişle. Peki şöyle yaparım. Ee, böyle iki yüz elli iki yüz elli gram gram ayırırım üç beş kişiye. Onları gönderebilirim. Yapabileceğim o. Kuru fiyatları da artmış bu arada. Ee, işte öyle oluyor ya. Zamanında biz Beypazarı'nda, yani orada yaşarken böyle kurunun yüzüne bile bakmazdık. Hatta işte benim, benim ailem havuçla filan uğraşır. Ben de zamanında gittik, topladık, ettik filan tarlada. Mesela evde hiç havuç olmadı. Dışarıdan biri gelirdi. Havuç işi yapıyoruz, evde havuç yok. Beypazarı'nda yaşıyoruz, evde kuru yok. Sonra dışarı çıkınca aa dedik Beypazarı kurusu. Değerini, kıymetini öyle anlamıştık. Şimdi Ee, bak Nurhan Hanım da kuru talebinde bulunmuş. Ee, iyi, baklavaya falan girmedim de onları anlatırsam yandım demek ki. Anlatmayayım neyse. seksen katlı falan olan hani incecik şey, ne onun adı? Ee, dolma filan daha var. Mansur Bey'in, evet Mansur Bey'in memleketi, bizim memleket Beypazarı. Ee, şunu açamadım arkadaşlar. Şimdi.
Günaydın Radyo Trafik. Aksaray'dan Zeytinburnu'na sahilden giderken Samatya Hastane'ye dönecek tam kavşakta alt geçidinde kaza oldu. Sanırım o trafiği kaldırmazsalar tek şerit kapalı. Biraz uzayacak kuyruk. İyi yayınlar.
O kaçıncı kaza arkadaşlar? Bir toparlama yapalım e, reklam arasında. Anket güzel, ben de katıldım. Cuma akşamı Karadeniz'e gideceğim. Tahmini trafik durumu ne olur? <laughs> Şimdiden teşekkürler Zeki Albayrak. O kadar zor bir soru ki. Çok zor. Ama şöyle yapın. Bizim uygulama açık olsun. Radyo Trafik Yolda. Karadeniz tarafına gidenler orada birbirleriyle trafik bilgisi paylaşırlar veya ülkenin hangi noktasına olursa olsun yolda uygulamasını açın. Hem e, rota oluşturun tabii bu arada. Rotanız oluşsun. Bildirimler açık olsun. Zaten hep aynı yerden gidiyorum. Ne gerek var canım demeyin ne olur. Şehir içi, şehir dışı bizim uygulama fark etmez. Ee, bir navigasyon mutlaka açık olsun. Bizim farkımız şu. Hani orada renkler değişiyor, kırmızı oluyor birçok navigasyon. Bizde ise o renkleri dillendiriyoruz. O renklerin ne anlama geldiğini anlatıyoruz. Dinleyicimiz çıkıyor, işte Bolu'dan biri haber veriyor, biri başka bir yerden haber veriyor. Siz mesela e, Samsun'a kadar İstanbul'dan rota çizdiniz. Aralıkta bir yerde e, bir şey oldu. Büyük bir kaza oldu, bir şey oldu. Siz daha e, yola çıkmadan onun haberi gelir veya siz yoldayken oldu. Direkt cebinize bir uyarı gelir. Rotanızda bir hadise var diye. Şimdi bizim isteğimiz şu. Bayram tatiline çıkarken çıktığınızda e, şehirler arası yollarda şahit olduklarınızı lütfen işte o uygulama içinden paylaşın. Ses gönder, bilgi ekle. İki tane bölüm var. Buraları lütfen kullanın. Birbirimizle böylelikle yardımlaşalım. Şehir dışında da, bayram yolculuğunda da e, olanı biteni duyalım, bilelim, öğrenelim. E, bu da bize tabii ki zaman kazandırsın. Yan yoldan trafik bilgisi günaydın. Uğur Kurtkale. Büyükçekmece arası yan yol. Ha, frekans karışıyormuş. Doğru, orada bir çözemediğimiz bir problem var. Elimizden geleni yapıyoruz ama olmuyor nedense. E, teknik ekipte bir e, yol alamadı açıkçası. Haftada üç gün her sabah hemen hemen aynı saatlerde Mehmetçik Vakfı Kurtköy tesislerini kullanıyorum. Bugün normalden fazla. Ee, sanırım bugünden gidenler var. Şimdiden gitmeye başlamışlar, bilginiz olsun. Bu kadar normalde kalabalık olmazdı. Doğru, sabahtan bu yana hatta şeyde de Sabiha Gökçen girişinde de sabah Yayına katıldı bazı dinleyenlerimiz, aynı, e, bilgiyi verdiler. Bir, e, ufak da olsa bir gidiş var ama asıl tabii gidiş Cuma günü olur. Öğleden sonra başlar, iftardan sonra, e, zirveye ulaşır muhtemelen. Bilgi Üniversitesi'ne doğru son dört yılın en kötü trafiğine sahip burası Ufuk Bey. Kazım Karabekir Caddesi. Sebebi işte bu tüneldeki kaza. Az önce de anlattım. Bomonti'deki kaza kaldırıldı mı? Evet, nihayet kaldırılmış ama tünel gerisindeki o etkili yoğunluk hala sürüyor, devam ediyor. Öyle kolay kolay eriyecekmiş gibi de görünmüyor. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Mahalle gönüllüsü. Mahalle ulaşım sorumlusu. Ee, WhatsApp'tan ya da işte bu söylediğim gibi WhatsApp numaramız dışında kanalımız var. Radyo Trafik diye arattığınızda kanalı bulursunuz. Oradan yazın. Ben şu mahallenin ulaşım yazamıyorlar mı? Ha, kanaldan yazamıyor. Çok özür, çok özür, çok özür dilerim. Ee, kanaldan, WhatsApp kanaldan yazamıyorlar. Sadece bizim attıklarımızı görüyorsunuz. WhatsApp numaramızdan, e, eğer, e, yoksa WhatsApp hattı sizde, bize ulaşın. sıfır beş yüz kırk üç üç yüz altmış üç sıfır dört on beş. Ben şu mahallenin ulaşım sorumlusu olmak istiyorum. Ulaşım sorumlusu derken işte mahalleye bir şey <laughs> yolcu taşıyıp giden gelen değil. Orada mahallede trafikle ilgili, ulaşımla ilgili başta onlar her konuda, e, var olan sıkıntıyı, sorunu, e, bizimle paylaşacak, anlatacak. Burada olanı mutlaka duyurmam lazım dediğiniz ne varsa onları dile getirecek, e, isimlere ihtiyacımız var. dokuz yüz altmış dört mahalle var İstanbul'da. Biz şu anda galiba yaklaşık iki yüz tanesinden muhabirimizi bulduk. En az bir kişiye mahalle muhabirine ulaşmak istiyoruz. Bir kişinin mahalle muhabiri olmasını rica ediyoruz. Dediğim gibi bu sorumluluğu alabilecek, gerçekten olanı biteni gözleyecek ve paylaşacak kişilere, mahalle sorumlularına ihtiyacımız var. Grubumuzu oluşturacağız. Sosyal medyadan hesaplarımız olacak. Sadece radyo değil, e, orada olan biteni, mahallede olan biteni, sizin tespitlerinizi her yerden paylaşmaya çalışacağız. Şimdi şöyle bir toparlama. Anadolu Avrupa geçişi. Onun için WhatsApp'tan bu arada mahalle sorumlusu olmak istiyorum deyin, yazın, e, kaydedelim. Kartal'dan başlıyor Tem'in trafiği. Ataşehir, sonra Ümraniye, Elmalı yoğun, ikinci köprüye doğru. Elmalı'dan sonrası kolay. Geçtik Avrupa'ya, Edirne yönünde hiç sorun yok. Ee, Gebze, Büyükçekmece hattı otoyoldaki son durum. Şimdi D yüzdeki duruma bakalım. Evet, Pendik'te kısa, Güzelyalı Pendik arasında kısa süren yoğunluk var ama asıl trafik Kartal Köprüsü'nden sonra Bostancı'ya, Göztepe'den Tünel'e, Çamlıca Rampa'dan Zincirlikuyu'ya. Zincirlikuyu'dan sonrası Avrupa'ya geçtik. Kolay.
E, Büyükçekmece yönü. S rampası trafiği devam ediyor. Terse bakalım şimdi Büyükçekmece Gebze Tem, e, Esenyurt Altınşehir etkili yoğun. beşinci Levent Seyrantepe etkili yoğun. Seyrantepe'den köprüye açık yol. Anadolu'ya geçtik. Kavacık'tan sonra yol açık. Ümraniye, Elmalı, Dudullu yoğun. Dudullu'dan sonrası daha kolay. Kurtköy yönü otoyol. Ve bakalım D yüze. Nerede başlıyor trafik? Büyükçekmece'den sonra Beylikdüzü'nde. Beylikdüzü Küçükçekmece arası hala kalabalık. Zaman zaman etkili yoğun. Buradan sonra yol akıyor. Merter Haliç çok yoğun. Haliç'ten sonra açık Zincirlikuyu Köprü oldukça kalabalık. Araç arızası var çünkü. Köprü ortasından itibaren yol açık Anadolu'ya. Geçtik Anadolu yakasına. Bostancı Maltepe trafiği dışında bir problem görmüyoruz. Gebze yönü. Samandıra Kartal zaman zaman çift yön e, sabah trafiği devam ediyor. Sahil Bağdat Caddesi girişine kadar sorun yok. Giriş kalabalık. Göztepe'den sonra bir yoğunluk var. Minibüs yolu özellikle İdealtepe ile Bostancı arası çok yoğun. Haberiniz olsun. İki tarafta yoğun ama Kadıköy yönü daha kalabalık. Avcılar sahili, e, buradaki etkili trafik azaldı. Üst yol, alt yol. Sahil artık gayet iyi. Kullanın. E beşten çok daha kısa sürede e, Çekmece'ye ulaşırsınız. Bakırköy Beşiktaş sahil yolu gayet iyi. Haliç sahili iyi ama Silahtarağa, Üniversite, İmrahor Caddesi, buranın trafiği hala sürüyor. Ters yöndeki yoğunluk hala devam ediyor. Kalabalık Basın Ekspres her iki yönde de iki hatta üç ayrı kaza oldu. Biri duruyor. Tem yönü yüz yıla yakın olan hala duruyor. Ee, ağır hasar var çünkü. Kurtarıcı bekleniyor. Basın Ekspres Kuyumcukent Tem iki yönde yoğunluk devam ediyor. Esenyurt Işıklı Köprü'den sonra Tem'e doğru olan trafik devam ediyor. Ok Meydanı e, Akom'dan E beşe doğru olan etkili trafik devam ediyor. Büyükdere Hacı Osman trafiği, Maslak Levent trafiği Beşiktaş'a doğru devam ediyor. Zincirlikuyu Levent kalabalık. Bir de Maslak'ta kısa süren trafik var. Sarıyer yönünün Büyükdere'nin son durumu. Özetle tablo böyle İstanbul'da sevgili dinleyenlerimiz. Şimdi e, ara YouTube'dan Cezayir Doğan kanalından da çıkıyoruz. Orada son durumu paylaşmaya, aktarmaya çalıştık ve bitiriyoruz. Devam edeceğiz yayına beş dakika sonra.